Merhaba, ben Esra, Ürün Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden. Bu videoda sizlere demirbaş tarafında enflasyon düzeltme işlemlerinin nasıl yapılacağı, işlemlerin yapılabilmesi için hangi tanımlamaların yapılması gerektiği ve enflasyona başlama çalıştırıldıktan sonra oluşan değerlerin nasıl hesaplandığı hakkında bilgi vereceğim. Demirbaş tarafında enflasyon düzeltmelerinin yapılabilmesi için öncelikle döviz isimleri tanımlama ekranından Netsis sıra numarası aylık enflasyon oranı olan bir döviz tipi tanımlanmalı ve daha sonra döviz kurları girişi ekranından tüm enflasyon oranlarını güncelle diyerek bu döviz tipine istinaden endekslerin indirilmesi sağlanmalıdır. Parametre girişi ekranında TL muhasebe seçilmiş olmalı ve enflasyon muhasebesi düzeltme tipi alanından da Netsis sıra numarası aylık enflasyon oranı olarak açılmış olan döviz tipi girilmelidir. Tüm bu tanımlamaların ardından enflasyon muhasebesi düzeltme işlemlerine geçilebilir. Burada dikkat edilecek olan nokta 12. ay için aylık amortisman ayırma işleminin, yani değerleme ve amortisman ayırma işleminin çalıştırılmış olması gerektiğidir. 2023 12. ay değerleme ve amortisman ayırma işleminin yapıldığı bir data üzerinde 4 farklı senaryodan hesaplamaların nasıl yapıldığına bakalım. Birinci demirbaşımız 2003 tarihinde alınmış, herhangi bir değerlemeye tabi tutulmamış. İkinci demirbaşımız 2003 tarihinde alınmış, 2023'ün 9. ayında bir yeniden değerleme görmüş. Üçüncü demirbaşımız 2020 yılında alınmış ancak herhangi bir değerlemeye tabi olmamış. Dördüncü demirbaşımız ise yine 2020 yılında alınmış ve 2023 12. ayda itfa olmuş bir demirbaş. 2023 12. ay enflasyon düzeltmesini yapmak için gerekli şartlar sağlanmış oluyor 2023 12 değerleme ve amortisman ayırma işlemini çalıştırdığımız için. Bu nedenle enflasyon muhasebesine başlama çalıştırabiliriz. 2023 12. ay enflasyon muhasebesine başla diyoruz. Bu işlem demirbaş kartlarındaki alış tarihi, tutar ve değerleme bilgilerini baz alarak düzeltilecek tutarı, bu tutardan yola çıkarak endeksi ve katsayıyı bulur ve enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranında oluşturur.
Enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranını da sağ tarafa alalım ve bir nolu demirbaş için hesaplanmış olan tutarı karşılaştıralım. 2023-12 itibariyle bir nolu demirbaşımda sabit kıymetimin 1000 lira olduğunu görüyorum. Birikmiş amortismanımın 760 lira olduğunu görüyorum ve bu demirbaşımın daha önce hiçbir değerlemeye tabi tutulmadığını görüyorum. Ancak burada senaryo ile uyumlu olan kontrol demirbaşın 2003 yani 2004 enflasyon düzeltme işleminden önce alınmış olmasıdır. Böyle durumlarda eğer demirbaş daha sonra bir değerlemeye tabi tutulmadı ve 2004 düzeltmesinden önce bir tarihte alındıysa baz alınacak endeks 2005 Ocak endeksidir. Kur girişi ekranından bakabildiğimiz gibi elimizin altında bir üfe tablosu varsa buradan da katsayı hesaplamalarını sağlayabiliriz. İlk demirbaşımız için baz alacağımız endeksler 31.12.2023 tarihindeki endeks bölü enflasyon düzeltmesinin yapıldığı 2005 Ocak endeksi. Bu iki endeksin birbirine bölümüyle ortaya çıkan katsayı 25,3855. Demirbaşımın alış fiyatı 1000 lira. Katsayı çarpı 1000 lira üzerinden yeni tutar 25.385,53 lira olmasını bekliyorum ve amortisman enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranına baktığımda da sabit kıymetin belirlenen rakama ulaştığını görüyorum. Aynı uygulamayı birikmiş amortismanda da yaparak tutarın doğruluğunu kontrol edebilirim. İkinci demirbaşımda yine aynı şekilde enflasyon düzeltmesi öncesinde alınmış. Ancak daha sonra 2023'ün 9. ayında bir yeniden değerlemeye tabi tutulmuş olarak görüyorum. Bu aşamada program artık bunun enflasyon düzeltmesi tarihine değil, son yapılmış olan yeniden değerleme tarihine bakar. Yani baz alacağı endeksi 2023 9'dan alır. Yine tablomuza ulaşalım. 31.12.2023 endeksi bölü 2023 Ağustos endeksinden bulduğu katsayı 1,06. Düzeltilecek tutarda 1348'i görüyor. Bunun da sebebi 2023 9'daki yeniden değerleme sonrasında demirbaşın 1348 liraya yükselmiş olması sabit kıymetinin. Bu iki değeri çarptıktan sonra da yeni tutarı oluşuyor. 1428,90'ı da yine burada iki nolu demirbaşın sabit kıymet kısmında görebilirim. Bir sonraki demirbaşım 2020 tarihinde alınmış, herhangi bir değerlemeye tabi tutulmamış. Bu durumda hem 2004 sonrasında alındığı için hem de bir yeniden değerleme görmediği için baz alınacak endeks 2020 Ocak endeksi. Yine tabloma ulaşıyorum.
31 Aralık 2023 bölü 2020 Ocak endeksinden bulduğum katsayı 6,3038. Bunu da yine sabit kıymetimle çarptığımda bulmam gereken yeni tutar 630.383,63. Demirbaş'ın amortisman bilgileri sekmesine geliyorum. Aynı şekilde enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranını açıyorum. Bulduğu sabit kıymetin 630.383,63 olduğunu görüyorum. Bir sonraki senaryom itfa senaryosuydu. Demirbaşım itfa oldu. Ancak yeniden değerlemeye tabi edilebilir. Tebliğde bunun ihtiyari yani seçimli olduğu yazılmış. Bu durumda isteyen mükellefler bir itfa olan demirbaşlarını yeniden değerleyebilir ya da değerlemeyebilirler. Bu aşamada bizde kontrol edilecek veri, eğer mükellefler itfa demirbaşlarını da düzeltmek, enflasyon düzeltmesine tabi tutmak istiyorlarsa öncelikli olarak demirbaş itfa sonrası amortisman özel parametresinin tanımlı olmasını bekliyoruz. Daha sonra bu parametre tanımlıyken 2023-12'de amortisman ayrılmasını bekliyoruz ki TBL amortisman tablosunda bir satır bir kaydının olması gerekiyor, geçmişe yönelik bir hesaplama yapılabilmesi için. Bu şartların sağlandığı durumlarda itfa demirbaşlarda da bir satır oluşacak ve bu satıra istinaden de yine enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranına baktığımızda bunların da yeniden değerleme yapıldığını göreceğiz. Burada da demirbaşım herhangi bir yeniden değerleme görmediği, alındığı tarihten itibaren işleme tabi tutulduğu varsayıldığı için yine katsayısı 2023 Aralık bölü 2020 Ocak endeksiyle hesaplanır ve sabit kıymet tutarıyla çarpılarak yeni değerine ulaşılır. Eğer itfa demirbaşlar enflasyon düzeltmesine tabi tutulmak istenmiyorsa TBL amortisman tablosunda bir kayıt olmaması yeterli. Yani nedir? İtfa sonrası amortisman özel parametresi kaldırılarak işlem yapılabilir. Ya da bu parametre kullanılmak isteniyorsa amortismana başlama, enflasyona başlama işlemi sonrasında enflasyon muhasebesi devir bilgileri sayfasında oluşan sabit kıymet ve birikmiş amortisman tutarları önceki yıl sabit kıymet ve önceki yıl birikmiş amortismanı olarak düzenlenir ve bu enflasyon düzeltmesi yok sayılabilir. Enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranında gördüğünüz 2023 sonuna ait düzeltilmiş bu değerler 2024 Ocak taşıması ile birlikte yeni amortisman, yeni sabit kıymet ve yeni birikmiş amortisman hesaplamalarında kullanılacaktır. Bu bilgiler ile 2023 enflasyon düzeltmelerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.